محمدا رسول الله. حي على الصلاة. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غيرا كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Değerli velilerimiz, tutmuş olduğunuz oruçlarınız Rabbimin katında kabul olsun inşallah. Bu mübarek günde sizlerle beraber burada bulunmaktan dolayı çok mutluyum. Burada ben bugünkü
Sevgili öğrenciler, değerli öğretmenlerimiz, Ramazan, Ramazan ayınız mübarek olsun öncelikle. Böyle güzel bir ortamda bu akşam burada iftar sofrasına bizi davet eden Genel Müdürümüz Rafet Bey'e, öğretmenlerimize, yöneticilerimize çok teşekkür ediyoruz. Değerli velilerimiz, Ramazan ayı bizler için bir fırsat ayı. Özellikle on bir ayın sultanı derken diğer aylardan daha değerli olduğunu ifade etmek için söylenmiş. Ve biz Ramazan ayında okullarımızda çocuklarımıza, gençlerimize, yavrularımıza değerlerimizi anlatma anlamında fırsat olarak görüyoruz. Ve
Bu akşam sizlerle birlikte sadece yemeğimizi değil, geleceğe dair emeklerimizi, umutlarımızı da paylaşıyoruz. E, soframızda oturan gördüğünüz gibi öğrencilerimiz beş, altı, yedi, sekiz ve liseden mezun ederek e, ülkemize hayırlı evlatlar yetiştirmeyi umut ediyoruz.
Velilerimiz, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben okulun sosyal bilgiler öğretmeni Tuğba Şengün. Önce biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Gazi Üniversitesi mezunuyum. Mesleğimde on üçüncü yılım ve My Kolej'in kurucu öğretmenlerindenim. Yaklaşık yedi yıldır okulumuzda sosyal bilgiler öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Sosyal bilgiler derslerinde vatanını, milletini seven, erdemli ve değerli bireyler yetiştirmek amacıyla çeşitli çalışmalar yapıyoruz.
Herkese afiyet olsun. Öncelikle e, Allah iftarınızı da kabul etsin. Ben okulun matematik öğretmeni, ortaokul matematik öğretmeni Süha Hoca. Öğrencilerimizin birçoğuyla zaten matematik olimpiyat kursunda tanışıyoruz. Tanışmadığımız öğrencilerimizle okul içerisinde görüştüğümüz zamanlardan da böyle ikili diyaloglarımız olsun, sohbetlerimiz, muhabbetlerimiz olsun, hepsini aramızda çok iyi olduğu sürece. Okulumuzda ikinci yılım.
Öncelikle hoş geldiniz. Ben Beden Eğitimi Öğretmeni Merve. İlkokulda da saçlarımızı biliyoruz. Seneye de inşallah okulumuzda sıfır dört yılında muhteşem başarıya kavuşmak dileğiyle diyorum.
İyi akşamlar.
Sayın velilerimiz, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sayın Müdürüm, sizler de hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere zaten biz birçoğumuz eğitim yıldır eğitim insanları, öğretmen insanları, evlatlarımızın derslerini izlemekteyiz. İnşallah önümüzdeki yılda Allah nasip kısmet ederse beşinci sınıfta birinci dönemi almak suretiyle derslerimizi düzenli derslerimize devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Değerli veliler, hepiniz hoş geldiniz. Sosyal Taraftan ben İngilizce öğretmeni. Ee, M Kolej ailesine bu güzel aileye bu sene katıldım. Ee, dördüncü sınıf öğrencileriyle birlikte eğitimimize devam ediyoruz. İnşallah bundan sonra ortaokul seviyesinde de derslerimize birlikte olacağız. Ee, herkese hayırlı Ramazanlar dilerim. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Merhabalar, iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Derslerimizde yirmi dokuz Ekim, yirmi üç Nisan e, gibi etkinliklerde görev alıyoruz. Onlar hakkında çalışmalar sürdürüyoruz. E, geldiğiniz için teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık, afiyet olsun. İyi akşamlar.
Sevgili velilerim, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bildiğiniz üzere bireysel öğrenci görüşmeleri, veli görüşmeleri, sizlerden gelen talepler üzerine uygulanan değerlendirme testleri şeklinde e, döneme devam ediyoruz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık.
Merhabalar, herkese iyi akşamlar. Ben Kezban Yavuz, Türkçe öğretmeniyim. Bu akşam burada sizlerle olmaktan gurur duyuyorum. Öğretmenlik benim için bir meslekten öte e, ilham kaynağıdır. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve Resim öğretmeniyim. Ee, daha çok ilkokul bölümüyle e, zaten hep birlikte derslerimizi yapıyoruz. Devam ediyoruz. Sizlerle birlikte sizlerle. Seneye de inşallah e, devam edeceğiz.